Güzelce çırp. Bir dolu yemek kaşığı.
Önünde çıkısı.
Karıştır. Şöyle. Tamam yeter. Aferin. Çok az tarçın koyacağız. Tamam koy. Tamam.
Ben ne yapacağım?
Karıştır karıştır karıştır.
Dur.
Şimdi sütünü ekliyorum.
Orman.
İyice karıştır karıştır karıştır. Şimdi çok az tereyağı koyalım. Tamam. Evet. Böyle bulayacağız.
Anne bilmiyor.
Yumurta balığı yapıyorlar.
Biraz birkaç kere daha şöyle çevirelim. Heh.
Evet.
Bunlar ekmekten balık yapıyorlar. Bak. <laughs> Ama sen yine yumurta mı? Nasıl göremiyorum?
Ben göremiyorum.
Çevir.
Hayır gör. Öyle gözle ellenmez. Bak ellenmez.
Göremiyor.
Ellenmez gözle yapıyor anne.
Çok heyecanlı.
Çekiyor.
Anne elini şuraya koysam elini çekersin anne.
Ha. Çekiyor.
Çektim ya kaç kez zaten.
Evet, çekiyor.
Elimi.
Evet. Bak altın rengi oldu döndürdük.
Vallahi öyle.
Anne tamam.
Pişmiş.
Tamam.
Şimdi. Evet, muzları da kesiyoruz yanına. Evet, aferin sana.
Ben bütün yemekleri yiyeceğim bugün çünkü çok açım.
Çok mu acıktın? Tamam.
Bunların hepsini
Tamam. Sana da bal koyayım mı Kanişko?
Abi ben kaşıkla yapacağım.
Biraz daha bölseydik.
Tamam sakin kan sen kendi önüne bak.
Nerede?
Sen
Nasıl?
Nerede bu?
Çok iyi. Ne?
ver bir annen koyacak şimdi.
Leziz mi?
Buna da bal koydun mu? Bak.